Gel. Dilruba. Hoş geldin. İçeri kimseyi alma. Seni burada görmek gönlümü şen etti Dilruba. Bu ziyaretini neye borçluyum?
Aziz'in kaçırdığı kızın yerini bilmeye ihtiyacım var.
Ne yapacaksın peki onu bulunca?
Aziz hapiste. Kız yüzünden tutuklandı.
Ben senin Adem'le olan o güzel evliliğin için bu kadar çaba sarf ederken sen hala Aziz'i kurtarmanın peşindesin. Teessüf ederim sana Dilruba. Halbuki benle evlenmiş olsan bunların hiçbirini yaşamazsın.
Bu mevzu çok uzun zaman önce kapandı Kenan.
Bu mevzu hiçbir zaman kapanmadı Dilruba. Ve sen de bunu bildiğin için şu anda burada benden yardım istiyorsun.
Kızın yerini biliyor musun?
Hmm. O yosun gözlerine bakıp nasıl yalan söylerim ki? Biliyorum elbet. Bu şehirde benim bilmediğim ne olabilir ki?
Ne istiyorsun Adem?
Duyar duymaz geldim.
Ne halde olduğumu görmek için mi?
Yapma Aziz. Sana yardım etmeye geldim.
Sen bana yardım edeceksin.
Aziz, kızı teslim et yoksa hapis yatacaksın. Pierre'in şakası yok.
İyi. Güzel. Çünkü benim de şakam yok. Efnan'ı kimseye vermeyeceğim.
Madem o kadar seviyorsun bu kızı, sana yardım etmeme müsaade et. Elimden ne geliyorsa yaparım, birlikte olmanızı sağlarım. Gerekirse gidip o evleneceği adama para verip onu sustururum. Sen de o kızla birlikte mutlu olursun.
Gerçekten yapar mısın bunu?
Yaparım tabii ki Aziz, kardeşimsin sen benim.
Şu an belki bu parmaklıkların arkasında ben olabilirim ama asıl hapiste olan kim biliyor musun Adem? Sensin. Kendini öyle bir hapsetmişsin ki oradan çıkamıyorsun. Asıl maksadın beni Dilruba ile aranızdan çıkarmak. Gölgemden bile korkuyorsun değil mi? Dilruba'yı kaçıracağımdan korkuyorsun. Çünkü sen bunu yaptın.
Aziz, ben sadece senin için.
Sen benim için hiçbir şey yapma. Çünkü ben senin söylediğin hiçbir kelimeye inanmıyorum. Yardımını da istemiyorum.
Yaşadığın her şeyi hak ediyorsun Aziz.
Hayırdır Nigar Hanım? Nereye böyle?
Sana ne? Nereye girip çıktığımın hesabını mı vereceğim?
Serseri yeğenini kurtarmaya mı gidiyorsun yoksa? Hiç saklamayı başaramıyorsun.
Nereden duydun sen?
Bütün şehir çalkalanıyor. Sağır Sultan bile duydu. Ben sadece duymadım. İki gözümle de gördüm.
Çok sevinme Handan. Aziz orada uzun kalmayacak. Herkes müsaade etse bile burada dağ gibi halası var. Ben müsaade etmem.
Ha. Elinkini duvara asar, kendi kusurunu torbaya basar demişler. Duydun mu sen bunu? Senin çok biliyor musun? Çok. Sakın konuşma. Sakın.
Sana Aziz'e yük olma dedim. Zaten yeterince derdi var dedim.
Ben ondan bir şey istemedim.
Karşısına çıkmasan kafiydi. Sessiz sedasız çıkıp gidemedin değil mi hayatından?
Ben gitmek istedim. O beni bırakmadı.
Sen ne sanıyorsun kendini? Ne umuyorsun tam olarak Aziz'den? Senin gibi birine meyleder mi sanıyorsun? Seni düğünden kaçırdı diye sana bir duygu mu besliyor sanıyorsun? Eğer öyle sanıyorsan sanma. Aziz'in kalbi tek birine ait, bana. Tutuklandı Aziz.
Ne?
Senin yüzünden. Eğer biraz insafın, biraz gururun varsa gider o adamla evlenirsin. Zira Aziz'i başka hiçbir şey kurtaramaz.